No more trouble, no more pain, no more stressing, no more strain. Paid a little, not too much. Sitting back, happy Jack, time to relax. Take it easy, take it slow. Slacking off and just say whoa. I'm a happy, mm, just a touch. Sitting back, happy Jack, time to relax. Going somewhere, don't care where.
'Cause he's happy to stay till the journey's end.
Just as long as I don't do just the darndest thing at all.
So he's telling you
Goodbye trouble, goodbye pain, goodbye stress and goodbye strain. It don't seem to cost a thing. Sitting back, happy Jack, taking my time. One more go, that'll show I'm out of rhyme.
So
sit back, Jack, it's time
to relax.
Yarın yine bekliyoruz Makbule Hanım.
Tamam Ferit Bey. Sabah erkenden gelirim ben. Görüşürüz Bulut'cum.
Görüşürüz Makbule teyze.
Hadi iyi günler size.
İyi günler. Nasıl, sevdin mi Makbule teyzeyi?
Sevdim sevdim.
Bundan sonra biz yokken o ilgilenecek seninle.
Tamam, biz zaten anlaştık onunla. Hem ders çalışıyoruz hem oyun oynuyoruz.
Aferin sana.
Dayı, Nazlı nerede?
Nazlı restoranda, daha var gelmesine.
O zaman biz gidelim mi ona?
Nazlı şimdi çok yoğundur, rahatsız etmeyelim bence. Hem birazdan Beşiktaş'ın maçı başlıyor, izlemez miyiz?
Süper, hadi izleyelim.
Dikkat et.
Nazlı?
Bulut, uyuyamadın mı sen?
Uykum kaçtı.
Gel, gel birlikte yatalım.
Tamam.
Gel bakalım, üstünü de örtelim.
Sen neden buradasın? Dayım nerede?
Ben, benim çok sevdiğim bir belgesel vardı da onun tekrarı varmış, onu bekliyorum.
Ne belgeseli?
Ne belgeseli? Aa, bak, penguen belgeseli başlamış zaten.
Aa, ben penguenleri çok severim.
Peki izleyelim o zaman. Uykumuz gelince de yatağımıza geçeriz.
Tamam.
Günlerce ve günlerce süren yürüyüşlerinden sonra hepsi
Ne oluyor bakayım burada?
Dayı gel gel.
Amok Vadisi'nde bir araya
Belgesel seyrediyoruz biz.
Hmm, kay o zaman.
geliyor.
Ap. Heh.
Güvenli bir ortamda bir araya gelen İmparator Penguenler ömür boyu sürecek aşklarını burada arıyor ve burada nesillerini devam ettiriyorlar.
Apsala. İmparator penguen bu mu?
Hı hı.
Antarktika, Güney Kutbu. Ortalama sıcaklık eksi kırk derece. Buz tutmuş okyanus üzerinde tek bir varlık hayatta kalabiliyor.
Yatağa niye gelmedin?
İstemedim.
İmparator Penguen. Denizden çıkarak toplanan İmparator Penguenler sanki bir şeyi bekler gibiler.
Asuman yüzünden.
Birden bir ses duyarlar.
Asuman o duvarın bir tuğlası Ferit.
İşte bu bekledikleri çağrıdır.
Hepsini konuşmaya ömrümüz yetmez, boş ver.
Hepsi birlikte ayağa kalkıp bir yürüyüşe geçerler. Bu bir aşk yürüyüşüdür. Bu yürüyüş günlerce sürecektir. Farklı yönlerden gelen gruplar aynı gün aynı yerde bir araya geliyorlar. Tıpkı bir büyü gibi.
Hadi bakalım. İşimizi bitirelim de Paşa dayın uyanınca çıkalım.
Tamam.
Paşa dayın geldi.
Dayı! <laughs> Biz yemeğimizi yedik, hazırız.
Aferin sana aslan parçası. Günaydın bebek.
Günaydın hayatım.
Hadi geç kalacağım ama.
İyi hadi montunu giy bakalım.
Gel bakalım.
Sevgilim sen de giy, üşüme.
Teşekkür ederim.
Ben çıkayım en iyisi.
Yok çıkma, gel buraya, çantam var.
Heh, peki.
Benimki de var.
İyi.
Gel bakalım. Hı. Aferin, hadi bakalım.